Başkan buraya bak başkan.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar. Merhabalar.
Hoş geldiniz. Merhaba. Ne haber? Nasılsınız?
Bir tık yavaş hocam. Evet, bir tık yavaş. Güzel böyle.
on beş gün iki defa.
Her yıl toplanıyoruz. Ben bugün size çok farklı bir konuşma, çok farklı bir sunum yapacağım. İşte üç gemi battı, isimleri şunlardı. iki yüz yirmi bir şehit oldu. İşte yirmi tanesi geriye dönebildi gibi. Bunu her yerde okuyabilirsiniz ama ben size çok farklı bir şey sunacağım bugün. İlk törenimizi iki bin yedi yılında yaptık. O, o dönemin en çok okunan gazetelerinden birinde sekiz sütun manşet çıktı. Sarıkamış Deniz Şehitleri. Sarıkamış'a giderken şehit olan kahramanlar şeklinde bir haber çıktı. Ve o haberi yapan Sayın Candaş Tolga, benim çok sevgili arkadaşım, ona bir e-mail geldi. Bakın e-mailde şöyle yazıyordu. Sayın Candaş Tolga, ben ellinci yıl Refet Bele İlkokul İlk Öğretim Okulu'nda çalışan bir sınıf öğretmeniyim. Bugünkü haberi okuduğumda gözlerime inanamadım. Rahmetli babam hep anlatırdı ve biz inanmazdık. Dedemiz Sarıkamış'a giderken bir gemide boğulmuş ve bunu devlet sakladığı için ne ölüsüne ulaşabilmişler ne de bu olay gizli olduğu için bir şehit madalyası bile verilmemiş aileme. Biz de ablamla Allah biliyor ya bu hikayeyi dinlerken babama hiç inanmaz. O anlattıktan sonra içeride odaya girer gizli gizli gülerdik. Allah'ın Sarıkamış'ında sen git de denizde boğul diye dalga geçerdik babamla. Bugün gazete elime aldığımda <clears throat> olduğum yere yığıldım kaldım. Ablamı arayıp hemen bir posta gazetesi al dedim. Bir dakika sonra internete giren ablam ağlaya ağlaya beni arıyordu. İki kardeş telefonda dakikalarca ağladık ve babamızın anlattığı hikayenin doğru olduğunu görüp kahrolduk. Size o babamın evlatları birer şehit torunu olarak minnettarız. Sanıyorum ki rahmetli babam şu anda, babam da şu anda bu haberi okuyabilseydi aynı ruh haliyle size bu satırları yazardı.
Şanlı tarihimiz, ülkemizin birlik ve bütünlüğü, aziz milletimizin özgürlük ve bağımsızlığı uğrunda temeli fedakarlık, cesaret ve destansı kahramanlıklarla dolu mücadeleler ve şanlı zaferlerle yoğrulmuştur.
Unutulmaz, eşsiz zaferlerle ulaşılan özgürlük, bağımsızlık ve vatanımızın bölünmez bütünlüğü, bu uğurda canını feda etmekten bir an olsun çekinmeyen aziz şehitlerimiz ve kahraman gazilerimizin azim, inanç ve kararlılığı sayesinde sağlanmıştır. Bu onurlu mücadeleler çoğu zaman şanlı zaferlerle anıldığı kadar bazen asil milletimizin büyük bir cesaretle destansı kahramanlıklar sergilediği ancak dramatik, hüzün verici ve acı dolu anlarıyla da hatırlanmaktadır. Az önce bahsedildiği üzere Birinci Dünya Savaşı'nda Kars ilimiz ve çevresini Rus güçlerinden geri almak amacıyla Kafkasya cephesinde başlatılan Sarıkamış Harekatı tarihimizin en hüzün veren savaşlarından birisi olmuştur. Harekat esnasında kahraman askerlerimize destek olmak amacıyla cephane, kışlık yiyecek, kışlık donanım ve erzak götürmek üzere İstanbul'dan Trabzon'a doğru yola çıkan, içinde subay ve askerlerimiz de bulunan sivil ancak askeri amaçla kullanılan Bezmialem, Bahri Ahmer ve Mithat Paşa isimli üç nakliye gemimiz Karadeniz Ereğli açıklarında Rus savaş gemilerinin açtığı ateşle batırılmıştır. Gemilerimizde bulunan personel şehit ve esir düşmüştür. Ülkemizin birlik ve bütünlüğü uğrunda canlarını feda eden aziz şehitlerimizin azmi, inancı, cesareti ve manevi hatıraları hiçbir zaman millet olarak unutmayacağız.
Arkadaşlar izin ver, herkese verin ki grup çekelim sonra.
Evet, haydi.
Tamam. Bozmayın.
Tarafına çakılacaktır.
Biraz daha az daha yukarı. Evet, des, donanma desteği olmayan bir karayakatın başlamayacağı en büyük örneği.
Tamam. Bu son çakacaklar. Günü böyle yapalım.
Ama.
Çakacaklar.
Evet, ha. Sayın Komutanım. Evet, haydi bakalım ha.
Komutanım bu tarafa bakar mısın? Yapıştırın lütfen.
Evet, şöyle. Sayın Valim. Dur bir dakika. Bir. Destek.
Amirim buyurun.
Sayın Müdürüm.
Törenimiz sona ermiştir. Arz ederim. Programımız Amfiteyatro'da düzenlenen Milli Savunma Bakanlığı